Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen nafi'an ve elhiqna bis salihin. Amma ba'd. Bugünkü dersimizde kaza ve kaderle ilgili kavramlardan bahsedeceğiz. Alt başlık olarak tevekkül, hayır ve şer, rızık, kaza ve kadere imanın faydaları gibi alt başlıklardan bahsedeceğiz. Dersin sonunda edinmeyi düşündüğümüz, hedeflediğimiz bilgiler ise tevekkülün kadere imanın bir sonucu olduğunu öğrenmek, hayır ve şerrin Allah'ın yaratması ile olduğunu bilip Yüce Allah'ın hayır istediğini bilmek, hayrı emredip şerden sakındırdığını, ya şerri yasakladığını bilmek, rızık, rızık kavramını öğrenmek, kadere ve kazaya iman etmenin insanın hayatındaki faydalarından e, faydalarını bilmek. Bunları da inşallah e, edinmek istediğimiz, ulaşmak istediğimiz bilgiler de bu dersten bunlardır. Öncelikle tevekkülden bahsedelim. Çünkü bu tevekkül kaza ve kadere imanla alakalı bir konudur. İlintili bir. Aslında bütün e, terimler diğer bütün hepsiyle bir yerde alakalıdır. Din ile alakalı olan bütün her şey diğerleriyle de, diğer bütün her şeyle de alakalıdır. Ama bunların alakası çok daha yakın olduğu için böyle e, kader kazayla ilgili kavramlar diye bir ders e, yapmış oluyoruz. Tevekkül aslında kadere imanın bir sonucudur. E, sözlük manası olarak dayanmak, güvenmek anlamlarına gelir. Bir yere dayanmak, birine güvenmek, birine ittika etmek, tevekkül etmek manalarında. Zaten Türkçe terim olarak da tevekkülü çokça kullanıyoruz. Terim manası olarak ise hedefe ulaşmak için gerekli olan adi hükümlerin hepsini yerine getirdikten sonra, yani maddi e, gerekliliklerin hepsini yaptıktan sonra sonucu Allah'tan bilmek, sonucu Allah'tan beklemektir tevekkül. Şöyle ki, Ehl-i sünnet vel cemaat itikadına göre adi hükümler sonuç doğurmazlar. Yani fiil fiili doğurmaz. Kul fiili irade eder, Cenab-ı Rabbül Alemin yaradır. Kul işler ve sonucu yine Cenab-ı Rabbül Alemin yaratır. Dolayısıyla bütün sonuçları Allah'tan bilmek. Bununla beraber Allahu Teala'nın yeryüzünde edinmiş olduğu bir e, adet vardır. Adetullah deniliyor buna. Buna da sımsıkı sarılmakla beraber sonucu Allahu Teala'dan beklemektir. Şöyle ki Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen bir sahabe, Ya Resulallah devemi bağlayıp mı tevekkül edeyim, de, devemi bırakıp tevekkül mü edeyim yoksa bağlayayım mı diye soruyor. Devemi bırakıp tevekkül mü edeyim yoksa bağlayayım mı? Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise deveni bağla ve tevekkül et buyuruyor. Normalde soruda tevekkül ile serbest bırakma bir arada, bağlamak, bağlam, bağlanma esnasında ise tevekkül zikredilmemektedir soruda. Ama Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabında ise e, tevekkül ile bağlama bir arada zikredilmiştir. Dolayısıyla zahiri sebepleri yerine getirmek tevekküle engel değil, hatta kul ile Rabbi arasında uyması gereken, kulun uyması gereken bir edeptir. Çünkü Cenab-ı Rabbül Alemin kadir mutlaktır. Sebepsiz yaratmaya kudreti yeter, vardır, kudretlidir sebepsiz yaratmaya. Ancak e, dünya aleminde, esbab aleminde sebeplerle yaratmayı adet edinmiştir kendine. Dolayısıyla kula da kula düşen de bu adete uymaktır. Bununla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir e, Tebuk seferinde bir olay var. Onu da zikredelim inşallah bereket olur. Ravi diyor, sahabi diyor ki ben e, Tebuk seferine katıldım ancak yiyecek hiçbir şeyim yoktu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nöbetini tutuyor, onun hizmetini görüyordum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bana e, yiyecek veriyordu. Yiyeceğimi o temin ediyordu. Aslında olmayan herkesinkini te, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam temin ediyordu. Çünkü Tebuk seferi ayrı bir seferdi. Onun için sadaka da toplanmış. Resulullah gideceği yeri de bildirmişti. Kimin neye gücü yetiyorsa bir, havu, bir avuç hurma, bir yarım avuç hurma dahi olsa getirip orduya destekte bulunmuşlardı. Ve o şimdiki tabirle ordunun aşçısı diyebileceğimiz Bilal Habeş radıyallahu anh'ı görevlendirilmişti. Sahabe diyor ki bir gün yine akşam üzeri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nöbetini tutuyordum, otağını bekliyordum. Bir hizmet için beni görevlendirdi. Gittim, hizmeti gördüm. Geri döndüğümde gece olmuştu. Yeme vakti gitmişti, akşam yemeği vakti geçmişti ve millet e, istirahat için herkes yerine çekilmişti. Çadırına artık mahfili e, devesinde e, Ne varsa yani o gün istirahat edilecek şartlarda ne, neyse o, o şekilde istirahate çekilmişlerdi ve yemek vakti geçmişti. Ben de açtım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beni gördü, halimi anladı ve e, Bilal Habeşi radıyallahu anh'a dedi ki hele bir bak bakalım hurma kalmış mı? Bilal Habeşi radıyallahu anh dedi ki ya Resulullah bütün çuvalları, poşetleri sirkeledim, hiç hurma kalmamış. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tekrarladı. Git bir daha sirkele, belki bir yerlere sıkışmış bir şeyler vardır diye, bir şeyler kalmıştır, hurmalar kalmıştır diye. Bilal Habeşi radıyallahu anh diyor ki gittim sirkeledim, yedi tane hurma çıktı. beş, altı, yedi sayıyla. Ravi diyor ki getirdi Resulullah'ın önüne bir bezin içinde koydu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam benimle beraber iki kişi daha geldi diyor. Ben ve iki kişi daha oldu. Toplam üç kişi olduk. Ben de içimden diyordum ki ya Resulullah keşke bu yedi hurmayı sadece bana verseydi. Anca bana yeter zaten. Yeter mi yetmez mi? Anca yet. Yetse de anca yeter, beni doyurur. Keşke sadece bana verseydi, diğerlerini de çağırmasaydı. İçimden böyle geçti diyor sahabe. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne koyuluyor bir bez içinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elini üstüne koyuyor ve bereketlendirmesi için Allah'a dua ediyor. Hurmaları bereketlendirmesi için Allahu Teala'ya dua ediyor. Ondan sonra Allah'ın adıyla yiyin diyor oradakilere. Ravi diyor ki ben saydım, kendim elli üç adet hurma yedim. yedi hurmadan elli üç tane hurma yedim. Diğerleri de bana yakın yediler diyor. Yani yüz elli civarında hurma yenmiş ve yedi hurma hala yer, yerdeydi, bezin içindeydi diyor. O öne, önüne sarılan yaygının içindeydi. Yaygı ka- kapatıldı, toplanıldı, istirahata gittik. Ertesi gün kuşluk vakti yemek, sabah kahvaltısı vaktinde bir cemaat, o hurmalar açıldı ve bir cemaatle beraber o hurmalardan yedik. Doyana kadar yedik. Bir cemaatle doyana kadar yedik ve yedi hurma hala yerdeydi. Oradan geçen bir çocuğu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çağırdı ve yedi hurmayı çocuğun eline verdi. Çocuk yedi hurmayı da gözümüzün önünde yedi, bitirdi, sırtını döndü ve gitti. Ve bundan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, eğer Allah'tan haya etmeseydim bu hurmalar Medine'ye dönene kadar bize yeterdi. Kime yeterdi? Bütün orduya yeterdi. Kime yeterdi? Bütün dünyaya yeterdi. Allah'ın kudretine son yoktur. Ancak burada bize bir işaret var. Nedir? Allah'tan haya etmeseydim. Burası bizim için çok önemlidir. Bize bir edebi öğretir. Kul ile Rabbi arasındaki edebi öğretir. Şimdi tevekkülü de biz Resulullah'tan öğreneceğiz aleyhissalatü vesselam. Bakın bir gece, bir gecede değil, çok kısa bir anda Mekke-i Mükerreme'den Kudüs'e, Kudüs'ten Sidre-i Münteha'ya, Sidre-i Münteha'dan da yine Allah'ın dilediği yere kadar gidip dönmüştür. Gidip döndermiştir. Götürüp döndermiştir Cenab-ı Rabbül Alemin. E, Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama bununla beraber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye on iki günde hicret etmiştir. O sıcakta, çöl sıcağında yürümüştür. Ve Ya Rab miraca beni yolladın, buraya getir veya buraksız, vasıtasız, sebepsiz beni Medine'ye intikal ettir dememiştir. Neden? Çünkü yeryüzünde Allahu Teala'nın bir adeti vardır. Nedir bu adet? Eşyayı esbab ile var ediyor, eşyayı esbab ile, sebepler ile yok ediyor. İşte kula düşen nedir? Kula düşen o sebeplere yapışıp sonucu Allahu Teala'dan beklemektir. Tevekkül de budur. Yani domates ektim, şey fide diktim, domatesi Allah'tan bekleyeceğim. Fideyi dikerken, fideyi dikeceğiz de, dikmeden de olmaz. Sebebe yapışacağız ancak domatesi yaradanın Allah olduğunu yakini olarak bileceğiz. Acıktığımızda yemek yiyeceğiz ancak doyuranın Allah olduğunu bileceğiz. Susadığımızda su içeceğiz ancak kandıranın Allah olduğunu bilmektir tevekkül. Ateşe girmemektir ama düştüğümüzde ateşe, bir yerimiz yandığında sonucu yaradanın Allah olduğunu bileceğiz. Bıçağın altına yatmayacağız. Ancak yatsak bile sonucu yaradanın Allah olduğunu bilmektir tevekkül. Aynı şekilde e, yürürken öne yaklaşmayı yaklaştıranı, arkadan uzaklaştıranın Allah olduğunu bileceğiz. Ama hedefe gitmek için hem yürüyeceğiz, hem e, iletişim araçlarını, ulaşım araçlarının hepsini kullanacağız. Fakat sonucu Allah'ın yarattığını bileceğiz. Hastalandığımızda derman içip, yani ilaç içip şifayı verenin Allah olduğunu, şifayı Allah'tan beklemektir tevekkül. Dolayısıyla dünyada Allahu Teala adetini nasıl icra ettirmişse onların hepsine uyup sonucu Allah'tan beklemektir tevekkül. Tevekkül kaderle alakalıdır dedik. Çünkü Cenab-ı Rabbül Alemin ne olmuşsa ve bundan sonra ne olacaksa ezeli ilmiyle bilmiş, irade sıfatıyla takdir etmiştir bunu. Dolayısıyla gelene razı, rıza göstermek, ee, gelene rıza göstermek de e, kaderle ilintili olan şeylerdendir. Eğer insan kaderin var olduğunu bilirse kadere razı olur, gelene razı olur. Ancak yaptığından razı olmayabilir. Nasıl? Eğer E, günah işlerse kendisi bundan razı olmaz. Hata ettiğini bilir, pişman olur, tövbe eder. Dolayısıyla kul e, kadere iman ederse gönlü rahat eder diyebiliriz. Tevekkül bölümünü böyle anla, e, anlatmış olalım. İkinci ana başlığımız hayır ve şer dedik. Hayır ve şerrin Allah'ın yaratmasıyla, Allah'ın iradesiyle olduğunu bilmek de kader ile alakalı bir e, terimdir, bir tabirdir diyelim. Ancak hayır ve şer insanın fiillerinin e, sıfatıdır. Allahu Teala'nın fiillerinin sıfatı değildir. Bir önceki dersimizde kısaca bahsetmiştik. Burada da bahsedelim. E, hayır nedir? Koyulan kurallara uyan. Şer nedir? Koyulan kurallara uymayan işlerdir. E, kural koyucu Allah'tır. Allah'a kimse kural koyamaz. Dolayısıyla onun fiilleri şer veya yani koyulan bir kurala uyup uymaması yok ki hayır ve şer ile vasıflansın. Bunun da bunun da ötesinde şöyle anlaşılabilmesi için şöyle bir misal verebiliriz. Ee, güzel bir bıçak, güzel bir kılıç imal etmek. Kendi başına bırakıldığında iyi midir, kötü müdür? İyi de denmez, kötü de denmez. Veya son model bir e, taarruz uçağı e, imal etmek. E, iyi midir, kötü müdür? İyi de diyemezsin, kötü de diyemezsin. Ama kullanan kişi bunu, bıçağı veya e, uçağı, kılıcı, e, namusunu, vatanını, milletini, imanını, dinini, canını korumak için kullanabileceği gibi başkasının dinine, namusuna, vatanına, milletine tasallut içinde kullanabilir. Dolayısıyla kendini muhafaza etmek için kullananın kullanımı hayır, başkasının malına tasallut etmek için kullananın kullanması ise şerdir. Bakın, yaratma hayır veya şer ile vasıflanmadı ama işleme hayır ve şer ile vasıflandı. Allahu Teala'nın fiilleri de hayır yaratması hayır veya şer ile vasıflanamaz. Ancak kulların işlemesi hayır veya şer ile vasıflanır diyelim. Böyledir yani, diyelimden maksat e, budur. Vasıflanan kulların e, amelleridir. Rızık ise bir terim de rızık dedik. E, kader ile alakalı rızık. Aslında sadece rızık ile e, sınırlandırmayalım bunu. Bütün hepsinden bahsedelim. Ne geldiyse.
Yani rızık normalde boğazdan geçen şeye denilir. Boğazdan geçtikten sonra rızkı olduğu anlaşılır insanın ama malik olduğumuz, mülkümüze giren her şey böyledir. Bunlar Allahu Teala'nın takdiriyledir. Allahu Teala'nın e, ilim sıfatıyla bilip irade sıfatıyla takdir etmesi, zamanı geldiğinde kudret sıfatıyla yaratıp kaza olmasıdır. Eğer insan buna iman ederse, buna inanırsa, e, Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde bildiriyor ki, şöyle buyuruyor: sana gelen şey sana gelmemek için yazılmamıştır. Sana gelmeyen şey de sana gele, gelmek için yazılmamıştır. Yani bir musibet geldi sana, herhangi bir sebepten dolayı bir musibet geldi sana. Ya şu sebep olmasaydı bu musibet bana gelmeyecekti diyemeyiz. Olduktan sonra. Olmadan önce tedbir alabiliriz. Ama olduktan sonra biz biliriz ki Allahu Teala'nın ilminde bu böyle geçmiş olduktan sonra biliyoruz bunu. Ve bu ne olursa olsun böyle olacaktı. Bir musibet, bir kaza, bir bela ne geldiyse. Ee, bir gelen şey gelmemek için yazılmamıştır. Gelmeyen şey de gelmek için yazılmamıştır. Dolayısıyla bir ticaret yaptık, bir iş yaptık, bir kazanç elde etmeyi umuyorduk. Bir baktık ki kazanç elde etmemişiz, zarar etmişiz. Burada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sana gelmeyen de sana gelmek için yazılmamıştır. Dolayısıyla o kar, elde etmeyi düşündüğün kar veya menfaat veya fayda sana gelmek için yazılmamıştı. Dolayısıyla dünya ve içindekiler toplansa o menfaati sana ulaştıramazdı. Gelen zarar da dünya ve içindekiler toplansa o zararı senden uzaklaştıramazdı. Rızık da böyledir, mülk de böyledir. Buna iman eden kişinin gönlü rahat olur, huzurlu olur. Buna iman etmeyen kişi hep başkasının malına göz diker. İnsanların elindekinden medet umar. Gelene razı olmaz. Alim ne şad olur bu alemde ne elem çeker, cahil ise hep şad olayım diye elem çeker demiş e, Ali Semerkandi Hazretleri. Yani e, cahil hep şad olayım diye, yani hep zengin olayım, daha çok olsun, daha çok olsun diye hep kalbi hep bir ızdırap içindedir. Ulaşamadıklar. Halbuki Allahu Teala takdir etmemişse sen istediğin kadar istediğin kadar ulaş, o sana gelmeyecektir. Ee, ama bununla beraber ona ulaşmak için çalışmak da yine Allah'ın bir takdiridir. Yine adetullah'tır. Çalışacağız ama ulaşamadık. O zaman Allah takdir etmemiştir diyeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Yine gayrete başka bir şekilde veya bu iş üzerinden gayrete devam edeceğiz. Cahil hep şad olayım diye elem çeker. Yani hep zengin olayım, hep daha iyi olsun, hep daha rahat olsun. Halbuki dünya rahat yurdu değildir. Alim ise ne şad olur ne de elem çeker. Neden? Çünkü bu vesileyle de hep şad olmuş, yani gönlü hep rahat olmuş olur. Çünkü o bilir ki Allahu Teala'nın takdir etmediği hiçbir şey ona gelmeyecek ve Allahu Teala'nın takdir ettiği hiçbir şey ondan başkasına gitmeyecektir. Dünya ve içindekiler toplasa, bu, toplansa bunu başaramazlar. Dolayısıyla onun gönlü rahattır. Ondan mı geldi? Baş göz üstüne. Ne gelirse gelsin. Gelen ne olursa olsun. Diler hiç yoktan bütün nimetleri bize verendir. İki göz vermiştir, ikisini de alabilir. Diler birini alır, diler ikisini alır. İki el vermiştir, on parmak vermiştir. Dilediğini Cenab-ı Rabbül Alemin alabilir. Dolayısıyla Allah'ın takdiriyle olduğunu bilen insan e, bunu tabi bilmek ile yaşamak, idrak etmek ayrı şeylerdir. İdrak eden kişi elemden kurtulur diyelim. Biz e, dersimizin içerisinde e, kaza ve kadere imanın faydasından da kısaca bahsetmiş olduk. Şimdi toplu halde kısaca bahsedip ondan sonra e, değerlendirme sorularına geçeceğiz. Kader ve kazaya iman eden kişi e, dünyada rahat bir hayat, yani kalbi olarak gönlü, gönlü rahat olarak rahat bir hayat sürer. Bedeni eziyet çekebilir, türlü aç kalabilir, fazla tok olabilir, e, efendim ne hangi halde olursa olsun, hasta olabilir, sıhhatli olabilir, sağlam olabilir veya özürlü olabilir, engelli olabilir. Her halükarda yani bedeni ızdırap çekse bile ruhu şad olur, rahat olur. Elemden, acıdan, ızdıraptan kurtulmuş olur kadere iman eden kişi. Çünkü Allahu Teala'nın bunu böyle takdir ettiğini bilir ve Allah'tan başkasının da bunu düzeltmeye gücü yetmediğini bilir. Allahu Teala'nın takdiriyle olduğunu bilirse zengine bakıp ben de zengin olacağım diye hep bir e, huzursuzluk içerisinde olmaz. Yani kadere iman eden rahat eder diyelim. Anlatım bölümünü böyle bitirmiş olalım. Şimdi değerlendirme sorularına kısaca bir bakalım. Tevekkül nedir? Kısaca tarif ediniz demiş. Tevekkülün e, dünya şartlarındaki sebeplere yapıştıktan sonra sonucu Allah'tan beklemek olduğunu bildirmiştik. Yani acıkınca yemek yiyip doyurmayı Allah'tan bilmek. Hasta olunca ilaç içip şifayı Allah'tan bilmek. Susayınca su içip kandıranın Allah olduğunu bilmek. Fideyi ekip, fidanı dikip domatesi ve elmayı Allah'tan beklemek olduğunu, yani sonucu Allah'ın yarattığını bilmek olduğunu söylemiştik tevekkülün.
Ee, ikincisi ne, ikinci sorumuz neler rızıktır ve neye rızık denilir diye bir soru var. Onun da tarifini maddi ihtiyaç için gerekli olan nimet, insanın yararlanabileceği her türlü mal ve varlık diye tarif edilmiştir demiştik. Yani insanın sahip olduğu, malik olduğu her şeye rızık denilir demiştik. Belki bunu bu tarif ile yapmamıştık ama tarifi budur diye söyleyelim. Yani belki e, rızkı anlatırken tarifine tam net olarak girmemiş olabiliriz ama burada tarifini yapmış olduk. Üçüncüsü, bir iş hangi, hangi ölçüye göre hayır veya şer olur anlatınız diye bir sorumuz var. Değerlendirme sorumuz var. Ee, işin hayır ve şer olması Allahu Teala'nın koyduğu ölçüye uyup uymamasıyla alakalıdır. Koyulan ölçüye uyup uymama ile alakalıdır. Ve hayır ve şer olması mükellefin fiilinin e, sıfatıdır. Yaradanın fiilinin sıfatı değildir diye söylemiştik. Çünkü e, mükellefin fiili Allah'ın kaidesine uyarsa hayır, uymazsa şerdir. Allah'a ise kaide koyan kimse sümme haşa yoktur. Dolayısıyla onun fiilleri şerlikle, hayırlık ile vasıflanmaz. Beşincisi, haram olan şeylerde rızık denilir mi? Kısaca anlatınız demiş. Şimdi bize ta, e, takdir edilen şey vasıtalı veya vasıtasız gelecektir. Eğer ira, hür irademizi Allah'ın ölçülerine uygun olarak e, kazanmaya kullanır ve gücümüzü o yönde harcarsak bize takdir edilen şey helal yoldan gelecek. Eğer aksinde kullanırsak, kullanırsak bu sefer haram yoldan gelecektir. Yani harama da rızık denilir ama haramın hesabı, helalin hesabı, haramın azabı vardır. Hazreti Ali kerramallahu vece bir gün e, hayvanının yularını birine teslim ediyor. Diyor şunu tut beş dakika bak bir çarşıdan bir şey alıp geleceğim. Gidip geldiğinde bakıyor ki adam e, yularla beraber ortadan kaybolmuş. Hazreti Ali de diyor ki ben kendi içimden zaten böyle niyet etmiştim. Bu adam benim için iş gördü. Bu hayvanın yularını dönüşte bu adama ücret olarak Allah için vereyim diye niyet etmiştim diyor. Eğer sabretseydi o ona takdir edilmişti. Helal yoldan gelecekti. Ama sabretmedi, aceleci davrandı, çalmış oldu şimdi haram yoldan o ona ulaşmış oldu diyor Hazreti Ali. Bu da bu konuya bir açıklık getirmiş olur bu kıssada diyelim. Altıncısı, kadere ve kazaya iman etmenin faydasını, fayda, sağladığı faydaları açıklayınız diye bir sorumuz var. Bunu da insanın gönlünün rahat edeceğini söyledik. Yani bedeni ızdırap, acı, elem çekse bile gönlü her şeyin bir kader ile, bir takdir ile, Allahu Teala'nın iradesiyle olduğunu bildiği için Ve bu bilgi onu şu sonuca ulaştırıyor. Allah'ın haricindeki bütün herkes toplansa o faydayı bana sağlamaz, sağlayamaz. Allah'ın takdir etmediği faydayı sağlayamaz. Yine bütün mahlukat toplansa Allahu Teala'nın bana takdir ettiği zararı benden alıkoyamaz. Yani benden uzak tutamaz. Dolayısıyla her şey Allah'ın takdiriyle olduğunu bilir. Bedene fakir de olsa gönlü huzur, huzur dolar. Zengin de olsa kadere iman etmeyenin kişi ise, kişinin gönlü ise e, hep elem ile, hep acıyla, hep ızdırapla, hep daha çoğu kazanmakla. Halbuki dünyanın tapusunu da alsa yetmeyecektir ona. Aya gözünü dikecek. Ayınkini versen güneşi isteyecek. Samanyolu galaksisini isteyecek. Başka şeyler isteyecek. Dolayısıyla e, kadere iman ederse insan var olanla yetinir ve huzur bulur. Huzuru hep ufukta aramaz. Başkasında aramaz. Huzurun içinde olduğunu bilir ve e, rahat eder diyelim. Bu kaderin sağla, kadere imanın sağladığı faydaları da bu şekilde anlatmıştık. Cenab-ı Rabbül Alemin istikamet üzere yaşamayı, son nefeste iman ile ruhu teslim etmeyi ve e, cennette cemalullah ile müşerref olmayı cümlemize, cümle ümmete nasip-i müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.